Bak düşürdüm yere.
Aa, nasıl düşürdün baba?
<laughs>
Sıkı teçi ayağını getirdi.
Çekiciye attım ya. Çekiç de düştü. <laughs> Sevgili çocuklar, sevgili gençler, Ceyda Oynuyor kanalına hoş geldiniz.
Aa.
Şimdi hep beraber ne oynayacağız Ceyda?
Sıkı teacher.
ScaryTeacher oynayacağız. Hangi bölümde kalmıştık Scary Teacher'da?
Ay
<laughs>
ya da kızgın öğretmen ScaryTeacher bizi kovalıyor ScaryTeacher.
Kızgın öğretmen Scary Teacher. Bizi kovalayan ScaryTeacher.
Ona böyle olsun.
Ne yapmışız burada birinci bölümde?
Baba bunu oynayalım.
Peynir.
Ben okuyacağım.
Şimdi fare kapanını kur diyor.
Baba.
Uyanmış ScaryTeacher.
Baba.
Diyor.
Bu yalnız ScaryTeacher değil bu arada.
Ne?
Bu bizi kovalayan ScaryTeacher.
Kovalıyor o ScaryTeacher bizi.
Baba zil çalayım mı?
Çal bakalım. <laughs> Dan don.
There goes that stupid bell again.
Geliyor.
Gelecek mi zile?
Evet geliyor. Baba. Çok.
Geliyor mu? Aha geldi.
Evet. Evet gel.
Takıldı orada, takıldı.
Hı bak. <laughs> En baştan başlatayım çünkü takıldı baba. Evet.
Düzelmez mi o?
He bak buraya gelmişiz.
Örümcekten sonra. Bunu?
Buraya evet. Aa bu yok yok bunu.
Bu. Bunu yapmadım.
Evet. Ama bunu.
<laughs> Nereye gidiyor? Aha banyo mu yapacak yoksa?
Evet ben ne yapacağım?
Steamy steam, can't wait to be clean.
Ne yapacağız bu görevde? Burada oku, burada yazıyormuş.
Ya ilerle bakalım. Aç bakayım. Devam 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 devam.
Baba oku işte, oku oku. Ne yazıyor? Ne yapacakmışız?
Şampuanına bir şeyler yapacakmışız Ceyda.
Ay zil çalmayacağım.
Zile basma.
Baba bu görevi sen yapsan, ben bunu bilmiyorum da.
Tamam. Ben.
Aa, bize tuzak kurmuş bu.
Bize niye tuzak kuruyor bu ya? Allah Allah. Bize tuzak kurma.
Biz de ona tuzak kurarız. Hadi kur baba ona.
Ben onu kurayım da görsün ya.
Evet diyoruz. <laughs>
Aa!
Doing in my house, you little
Çığlık atacak çığlık.
Tamam.
brat?
Çok bağırmadım yine de baba. Değil mi?
Evet. Evet. Şimdi şampuanını alacağız. Değiştireceğiz şampuanını bu bölümde.
O sonra saçı ne olacak bakalım.
Teacher. Hadi bakalım ne olacak saçı.
Saçın rengi değişecek galiba. Ben bir videoda öyle gördüm. Baba bunlara bassak
Hı.
Steamy steam, can't wait to be clean.
ona çok güzel şey oluyordu. Ben senin için kapıyı açayım.
Aç bakalım.
Aa, dur, anahtar bulmam lazım benim baba.
Anahtar mı lazım?
Evet, anahtar.
Tamam. Nereden bulacaksın anahtarı?
Aa dur baba, bak sana hatta bir şey göstereceğim.
Hı. Ne göstereceksin?
Ay. Şu işe yarayacak. Kapı açma şey ay.
Ay. <clears throat> Nerede anahtar? Burada mı?
Baba anahtar burada yok da sana şimdi güzel bir şey göstereceğim.
Ne var burada peki? Malzemeler var.
Şimdi beni bunu lazım bana kapıyı açmak için.
Çekiç.
Evet.
Bununla kapı mı açılıyor?
Çekişle de, çekişle de.
Bak şampuanı bul diyor.
Evet, çekişle de açabiliyoruz.
Ya deneyelim bakalım.
Evet, açılıyor baba gerçekten.
Birkaç tane daha şey al.
Ne yapıyorsun?
Kovalarsa atarız onları öğretmene.
Atamıyoruz. He, bundan mı?
Aha, onu da al. Tamam. Al.
Başka var mı? Başka yok.
Makası da alabilirsin.
Yok, makas bir şey gerekli olmaz. Ay baba, şimdi sıkıntı geri alacağım.
Çık bakalım. Yukarı çık ya da.
Baba yok yok.
Şampuan yukarıda, üst katta çünkü.
Baba çekiç. Çekiç.
Ver bakayım çekici. Nasıl açacaksın?
Bak şimdi.
Aç bakalım.
Bak kırmızı ya.
Tamam. Olmadı.
Dur.
Kilite mi yapman lazım yoksa?
Evet. Ay. Dur şöyle yaklaş.
Tamam. Yo.
İşe yarıyordu. Niye işe yaramadı?
<laughs> İşe yarıyordu ama. <laughs>
Evet, ben başka birisinden izlemiştim baba. Televizyonu açayım mı ya da kırayım mı?
O eline vurup bunun arkasına bırak.
Bak kırdım. <laughs> Bak kırdım baba.
Öyle öyle. Tamam.
Bak baba, kırdım televizyonu.
Hı hı. Hı.
Hadi oyna. Aa dur, içecek buldum ben.
Aha, içeceği al, enerji veriyor.
Hı hı.
Al onu.
Baba ben böyle oynamak istiyorum. Ben böyle oynayabiliyorum.
Tamam.
Al. Sen oyna gelsin.
Yerini şimdi bakalım. Bizim şampuanın yerini bulmamız lazım. Şampuan neredesin?
Baba şampanya.
Şampuan. Şampuanı değiştirmemiz lazım.
Şampan.
Geliyor.
Sakın gelme, hazır değilim.
Zor değilim, sakın gelme.
Baba. Kapattım, sıkıntı yok burada.
Sana tuzak kurabilirim. Kovalıyor beni. Şuradan gideyim.
<laughs>
Şuraya bir tuzak kurayım. Hop. Gel gel istersen gel.
Baba tas yaptın.
Ters yere koydum Ceyda. Şampuan neredesin?
Baba o da tüm taraftan çıkıyor hemen.
Burası banyo mu?
Evet.
Evet, doğru yer mi?
Doğru yer. Aa baba.
Bir saniye, bir saniye.
Dur. Kapıyı kapat.
Geliyor. Geliyor çünkü.
Bak.
Aa bizi.
Evet biz erkek. Çünkü sen oynuyorsun ya.
Şampuan burada değil.
İçecek, içecek, içecek.
İçeri düştü. Ay nereye düştü?
Mutfağın yanına düştün. Aa tuzak, tuzak.
Tuzağı alalım, işimize yarar.
Baba içecek bulmuştum ben.
Tuzağı
Niye almıyordun?
Çiçek buradaydı. Şurada bunun üstünde. Tuzağı buraya attık yanlışlıkla.
Ah, alın neyse.
Aa, kitap okumaya başladı.
Aa evet.
Bu sırada biz de tuzağımızı alalım.
Kırmızı yapalım.
Şampuan neredesin şampuan?
Baba bak sıkı teçe gözükmüyor.
Onu aç aç. Göremezsek nerede olduğunu bilemeyiz.
Hmm.
<laughs> Neredesin şampuan? Neredesin? Çok lazım bize. Ha, burası burası burası. Burası.
Şampuan adı değil baba.
Ha, şu.
Evet o olabilir.
Bu mu acaba?
Şu.
Ama o mavi. Hı, doğru.
Aa evet mavi. Baba şimdi en banyo dök onu.
Şimdi bunu. Heh, onun içine de.
He onun içine.
Şimdi
Tamam şimdi kaç yazıyor.
kaç mı yazıyor?
Evet kaç. Burada duralım baba ya.
Scary Teacher.
Baba camdan kaçalım camdan. Oradan daha kolay oluyor.
Tuzak kuracağım. Tuzak kuracağım, tuzak kuracağım, tuzak kuracağım. Aha, bu tuzağa ben yakalandım.
Ay.
O da yakalandı. <laughs> Ayağına bak ayağına. ScaryTeacher buraya gel. ScaryTeacher.
Baba.
Buradayım, buradayım. Buraya gel.
Aa, arkadaş olduk sıkıntı açıyorlar.
Gidiyor banyo. Gidiyor banyo yapmaya gidiyor.
Evet.
Banyoya.
Bekle baba onun peşinden gitme. Ne gitme? Bak burada kaç yazıyor.
Ah.
Şimdi başladı. Oh.
Ah, banyo yapmaya başladı.
Yıkanıyor.
Bıcı bıcı yapıyor.
Evet.
Yıkan bakalım, yıkan hadi yap, yıkan.
Saçı değişecek baba.
Yıkanıyorum, yıkanıyorum. Oh şöyle bir köpükleyeyim saçlarımı diyor.
Şurayı da köpükleyeyim.
<laughs> Şuraya. Ah saçlar gitti.
Saçlar gitti. <laughs>
Saç kalmadı.
Prenses. Baba hani aşkısı var ya onun adı Prenses'miş.
Gargamel gibi oldu.
Baba.
Şirinlerdeki Gargamel gibi oldu.
Baba.
Ha.
Hani
Oh kazandık.
Baba hani ScaryTeacher aşkısı var ya onun adı neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Prenses.
Fransız.
Hı hı.
Ha.
Öyleymiş. Spor yapıyor.
Oh sabah sporumu da yapayım. Oh, açma gel.
Baba şimdi çok güzel bölüm geldi.
Sporumu da yapıyorum. Bas bakalım.
Çok güzel bölüm geldi.
Bu hangi bölüm acaba? Ne yapacağız ki?
Okuman lazım o zaman. Sen de.
Evet, devam et. Wood diyor. Tahtayı bul diyor galiba.
Aa baba yukarıdan çıkayım ben. Oy dışarıda.
İpucu alalım mı? Ayak izi.
Aa alma. Alalım ya da ya.
Tamam, bekle bakalım.
Al. Baba ScaryTeacher bizi yakalar mısın? O zaman harekete gidiyor.
Ne al diyor orada?
Hep testler.
Testereyi al diyor. Hı?
Alamadım.
Hı? Hı.
Alamadım bir türlü.
Dur. Tamam.
Ay tuzak tuzak tuzak.
Şimdi nereye gideceğiz bakalım. Tuzağı da al. Üstünden geçeceğini al. Scary Teacher'a kurarız tuzağı.
Uy pislik yanlışlıkla oldu baba.
Üstünden geç.
Ay işte.
Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Gidiyor.
Hoppa hoppa.
Baba burnucuk kırmızı değil ki, burnucuk başka bir renk. Baksana burada kırmızı ama.
Ha, onu aynı renk yapamamışlar galiba. Ne yapacağız bunda? Neyi keseceğiz acaba? Merdiveni mi keseceğiz? Neredesin Scary Teacher?
Yok merdiveni kesmeyeceğiz.
Bakalım bir tane daha ipucu alalım. Nereye gideceğimizi bilemedik çünkü.
Yaslanayım şöyle ben keyifli.
Aşağıda ScaryTeacher, haberin olsun.
Haberim mi?
Aşağı in diyor.
Ayşem şimdi ağlayacağım ben sıkıntı aşağıda. Aa, evet sen keyfine bak sıkıntı.
Mutfaktasın. Tam da kapının oraya tuzak kurulmuş.
Eyvah.
Al tuzağı.
Alsana kız.
Tamam.
Şuraya koyalım.
Aa, bahçeye çıktı, bahçeye.
Ay bu.
Devam et. Biz de bahçeye çıkıyoruz.
Evet.
Nerede ayak izleri?
Ha? Ay de yok bir daha.
Devam et. Nereye keseceğiz? Ha?
Baba! Sıkıntı geliyor kızgın çok. Ha. Burada bekleyelim biraz. Geliyor mu?
<coughs> Tamam. Şu merdiven galiba.
Baba içecek var. Canımız az bak. Gördün mü?
Galiba bu merdiveni keseceğiz Zeynep.
Baba.
Hı?
Aa, kesmeyecek.
Merdiveni aldım.
Baba.
Ne?
Baba onu geri koy. Geri geri.
Tamam.
Şimdi çık oraya. İçecek var. İçeceği al. Canımız az. Bakayım. Bak bakayım canımız doldu bak.
Aa, doluyor.
Evet.
Bu testereyi ne keseceğiz biz babacığım?
Bilmiyorum.
Testere de keseceğiz sen de. Ağaçları mı keseceğiz yoksa? Bu keser mi? Yok.
Yok.
Yok. Burada da değil.
Çimenler.
Buraya gel dedi bize.
Çimenler.
Çimen mi keser bu?
Yok kesmiyor.
Bunu şezlongu keseceğiz o.
Aa evet.
Aa, ayaklarını kestik şezlongun. Hepsini mi yapacağız sence? Bir tanesini yaptık.
Aa.
Tamam.
Hepsi oldu yine de.
Şimdi o güneşlenmeye gelecek belki de.
Hı hı.
Biz kaçalım bakalım ne olacak şimdi.
Baba ne yazıyor burada yine? H kaç yazıyor.
Ha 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 ha.
Baba ben buradakini okuyayım, tamam mı?
Sen oradakini oku. Bak bak resmi var burada.
Aa evet.
Ah, pasta alırız.
Bak.
Severiz pastayı.
Severiz, severiz.
Radyo. Açalım mı radyoyu?
Yapamıyoruz. Baba kaç kaç.
Aha gidiyor gidiyor.
Baba burada bekleyelim. Evin içinde. Evin içinde bekleyelim.
Oo.
Evin içinde bekleyelim.
Heh, hadi bakalım ne olacak şimdi.
Anne gelme gel.
Bir şeyler diyor.
Hı hı.
Ah. Ne?
Ne?
Yanlış şeyi kesmişiz. Bak hangisine oturuyor Ceyda? Buna mı oturacak? Bunun üstüne değil.
Aa, onu geçti. Spor yapacak. Baba basma.
Yüzüyor. Yüzecek orada.
Yüzmeyecek. Spor yapacak.
Şimdi Ceyda. Gidiyoruz. Testereyi bulacağız. Testere kuruluktaydı galiba.
Baba ben susadım, yine su içeceğim.
İç bakalım suyunu.
Luk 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 luk.
Luk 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 luk.
Güldürme şimdi beni.
<laughs> Tamam. Neredesin? Neredesin? Şu tuzağı bir alalım önce. Hop aldık. Şunu da alalım.
Baba çek şunu Allah'ım yarabbim.
Testereyi de alalım. ScaryTeacher beni kovalarsa atacağım ben onu hemen. Tuzağı atacağım. Ondan sonra onu atacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Testereyi aldık. Şimdi zaten.
Baba bak burada.
Neredesin? Hayır hayır burada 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 burada.
Baba. Baba.
Burada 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 burada. <laughs>
Baba nasıl yapıyor az biliyor musun? Aa!
Ah bak düşürdüm yere.
Aa, nasıl düşürdüm baba?
Kaç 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 kaç. <laughs>
Sıkı teçi ayağını getirdi.
Çekiciye attım ya. Çekiç de düştü. <laughs>
Çekişi ayağını düştü değil mi?
Ay kafasına denk geldi çekiç. Bu.
Ayağını gelseydi daha güzel olurdu.
Scary Teacher.
Aa baba anahtarı buldum bak. Bak anahtar. Aa değilmiş.
Anahtar değil mi? Ne ki bu? Ha, pense bu, pense.
Değilmiş baba.
Bu.
Evet penseymiş. Onlar boya. Hani biz evi boyamıştık ya.
Bunlar boya.
Baba hani biz evi boyamıştık ya, onlar da boyamış.
Hangisini keselim Ceyda bu sefer? Bak, en baştaki değil.
Baba bak tek tek keselim. Tamam mı?
Ama bir tanesini kesmeye izin veriyor.
Baba şu olabilir mi?
Bu mu? Bu mu?
Evet o olabilir mi?
Kesiyorum onu.
Kes. Baba ben kaçacağım, tamam mı?
Buna izin vermiyor. Buna izin veriyor.
Buna izin vermiyor.
Buna da izin veriyor.
He. Hangisi?
Herhalde budur. Çünkü masa var ya burada. Masaya bir şeyler koyar bu içecek falan.
Evet. Hı hı. Baba.
Kırt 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 kırt.
Baba ver ben kaçayım.
Bunu kestik.
Baba ver ben kaçayım.
Kaç babacığım.
Hop. Bak.
Kaç diyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor.
Nereden gördü bizi bu? Çok uzaktayız.
Evet.
Kaç kaç kaç. Koş.
Baba.
Çabuk çabuk dışarı kadar kaç. Tamam, o kaybetti, yerini kaybetti.
Ha. Aa, kaybetmedi de yoruldu o yüzden.
<coughs> Ha.
Yoruldu. Kapıyı da kapatalım.
Hadi doğru şeye otur. Doğru şezlonga oturması lazım.
Biz de evimize gidelim.
Yoksa yine görevi başaramayız.
Ay gidelim.
Aa!
Buymuş baba. Buymuş, buymuş.
Başardı.
Yes. Baba burada ne yazıyor? He, bir daha oynayabiliriz.
İki tane verdi. <clears throat> Evet arkadaşlar, Scary Teacher'ın bölümü bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Baba bunu alayım mı?
Abone olmayanları görüyorum oradan bakın. Hemen aşağı kaydırın.
Evet. Evet.
Oradan abone olun. Ücretsiz abone.
Evet, zili de çalın ve evet.
Abone olmak beleş arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.
Babanın saçına bakın. <laughs>